Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Kerem Bursin'den yepyeni haberler getirdik. Kerem Bursin bugün Hürriyet Pazar'a Hakan Gencan'a konuk oluyor. Herkes sabırsızlıkla röportajı bekliyor. Sizler sabırsızlıkla röportajı beklerken ben de yepyeni görüntülerle sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Eğer bu tarz görüntülerin devamını görmek istiyorsanız tabii ki gözünüz kulağınız Peri Masalı kanalında olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.